Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Google Meet'te arka planı değiştirmeyi göstereceğim. Bunun için toplantı ekranındayım. Sağ altta üç nokta var. Buraya tıklıyorum ve arka planı değiştir seçeneğini işaretliyorum. Arka planı değiştir dediğimde önüme bir takım seçenekler çıktı. Bunlardan birisini seçerek arka plan olarak belirleyebilirim. Ancak arka plan seçtiğimde kameramın açılacağını aklımda tutmalıyım. Çünkü bakın burada ikaz veriyor. Kameranız kapalı. Arka plan seçtiğinizde kameranız açılır. Eğer kameranız zaten açıksa bunlardan birini seçebilirsiniz. Ya da artı tuşuna basarak bilgisayarınızda daha önce kaydettiğiniz bir resmi arka plan olarak kullanabilirsiniz. Bunların dışında önümüzde iki seçenek daha var. Arka planı biraz bulanıklaştır, arka planı bulanıklaştır. Bunları seçtiğimde herhangi bir arka plan kullanmadan mevcut arka planın görünmesini engellerim. Dolayısıyla evimde, odamda kameramı açtığımda arkamdakilerin görünmesini istemiyorsam ve başka bir arka planda kullanmak istemiyorsam bu seçenekleri işaretleyebilirim. Ve böylece arka planı istediğim gibi değiştirmiş olacağım.